Namaz. Zaten hareket ve saat ve vakit nizamı. Güneş doğmadan, güneş batmadan, güneş zevalde. Bütün bakarsan beş vakitin saatleri güneşin ve günün ve gecenin değişiklikleriyle alakalı. Bütün bunlarda ne var? Vücuttaki dolaşımlar var, hareketler var, uyanmalar lazım, uykular lazım. E bütün bunların abdestli olması, taharetli olması, temiz olması. E hikmetini ararsak sabaha kadar. E gusülde cünüp oldun, bütün tüylerin dibi tıkanıyor. Her kılın altında cenabetlik var. Her kılı iyi yıkayın. E şimdi bakıyor ki şey tıkanmış. Ondan sonra e, gusüle niyet etmeseniz de banyo yapın. E, Banyo yapıyorsun madem gusle niyet edin. Sevap olsun, ibadet olsun. Hmm. Ha imanın yoksa o başka tabii. Ona gusle niyet et niye diyeceksin? Şimdi demek ki sana senin karın için, sana dünya ahiret saadetin için hem ahirette ebedi hayat kazanıyorsun, hem burada da sana yarayan şeyleri sana yaptırıyor. Zekat, sosyal adalet için, kurban, bu kadar fakir fukara et yesin için. Efendim, bütün bunlar bir nizam. Öbür türlü komünizm kurarsın, çare yok. Ee, kapitalizm, çare yok. Çünkü neden çare yok? Ya bir ileri ya bir geri. Ya sırf zenginler hepsini sömürür, ya fakirler, herkes eşit fakir olacağım diye sen ha ben ha inekleri kimse ha bütün işler ortada kalır. O zaman İslam öyle bir nizam ve öyle bir düzen ki fakir zenginden alıyor, fakire veriyor, efendim birbirine insanları amade ediyor, e, görev bağıyla bağlıyor ama ona da oradan sadaka müessesesi işletiyor. Sadaka verene de sakın başa kalkma, sakın yüzleme, hatta hürmet et, bir de teşekkür et kabul ettiği için sadakanı. Senin kirini temizliyor. E, senin malını ahirete taşıyor. Şimdi bankadan bankara bilmem ne, Western bilmem ne, para gönder, yüz dolar iki yüz dolar para kesiyor. Herhalde Yahudinin elindeymiş bütün diğer tarafı kesiyor. E şimdi sen oradan para nakli, buradan ahirete para naklediyorsun. Kurbanı naklediyorsun, kurbanı. Nasıl götüreceksin ahirete? Gümrükten şuraya bir kilo et geçirtmezler derler. Kokar mokar. Nasıl götüreceksin? Hangi uçakla, hangi gümrükle bu kadar hayvanı? Ahirete, ahirete buradan gidiş yok. Mars gibi şey gibi füzeyle gitmiyor. Bu paran, bu kurbanın, bu hayvanın nasıl gidecek? E fakir fukaraya tasaddukla keseceksin, dağıtacaksın, gidecek.
Hı hı.
O zaman sen bunlara bir de teşekkür etmen, bir de kabul ettikleriniz için Allah razı olsun diye alttan alman lazım. Nerede kaldı ki fakirlere hakaret etmek? İslam bunu getiriyor.
Öyleleri de var değil mi?
Olmaz olur mu? La tubtalu sadakatikum bilmenni ve leda. Başa kakarak, eziyet ederek, gösteriş yaparak sadakalarınızı iptal ettirmeyin. E kurbanını böyle gösteriş için, şu için, bu için veya dağıtır birilerine laf eder, arkadan konuşur bilmem ne. İşte bütün bunlar İslam öyle bir nizam getirmiş ki sana zengin olma izni veriyor.
Zekat verme şartı getiriyor. Ondan sonra da o zekatını alan fakire de ağam paşan gibi de hürmet etmeni icap ettiriyor. E bunu kurarsan zaten e zaten Mevla bir kısmının fakir bir kısmının zengin olması hikmeti gereğidir. Öbür türlü kimse çalışmaz. Ama bu ahiretteki fazilete delalet etmiyor. İnne fukara ümmeti yedhulûnel cennete kablel agniya bi nisfi, ümmetimin sabreden fakirleri şükreden zenginlerinden yarım gün evvel cennete giderler. Yarım gün ne kadardır? beş yüz sene. Çünkü Rabbin katında bir gün bin sene diyor ayet. beş yüz sene evvel gidiyor. Kim gidiyor? Abdurrahman İbni Avf gibi bir sahabi zengin olduğu için Bilal Habeşi gibi bir fakir sahabiden beş yüz sene sonra giriyor. Şimdi bu noktaları düşündüğün zaman komünist komünist olma lüzum yok. <clears throat> Müslümanlığın içinde kalırsan öyle bir de şeyler çıktı şimdi. Devrimci bilmem ne, yenilikçiler, hmm. eli açıklar, bilmem kafası kapalılar. Şimdi kardeşim böyle zekatı kırkta kırka çıkartma lüzum yok. Kırkta kırka çıkarırsan zaten komünist olursun. Herkes eşit olursa olmaz, kimse çalışmaz. Ondan sonra şimdi özellik çıkmış Rusya'daki o cumhuriyet şeylerinde, isteyen zengin olsun diye. Evet. Adam diyor ki ya ne çalışayım diyor, böyle çalış, zengin olmak ne kadar zormuş diyor. Devlet veriyordu ekmeğimizi peynirimizi, herkes yatalım aşağı.
Doğru.
E şimdi böyle olur mu? Allah'ın dini hikmet üzeredir.